Arkadaşlar merhaba. Ben dahil herkesin sahip olmak isteyeceği şirin bir villa projesiyle karşınızdayım. Projeye daha yeni başladık ve projeyi çok kısa sürede bitirmek istiyoruz. Villamızın yapım aşamasında bir video serisi yapacağım. E, merak ettiğiniz, e, cevabını bulmak istediğiniz hem maliyet hem imalat olsun tüm soruların cevabını bulacaksınız. Şimdi bu videoda hem proje tanıtımı yapacağım hem de temelini döktüğümüz villamızın maliyetine ufak bir giriş yapacağız. Öncelikle villamızın mimarisinden biraz bahsetmek istiyorum. Villamız zemin kat doksan bir metrekare, birinci kat seksen sekiz metrekare olmak üzere toplam yüz yetmiş dokuz metrekare. Ancak anlaşılır ve akılda kalıcı olsun diye ben doksan artı doksan yüz seksen metrekare diye bahsedeceğim bu villadan. Şimdi temel oturumumuz yüz on beş metrekare. Temelimizde apartman yok. Zemin katta on yedi metrekare bir veranda ve sekiz metrekare bir alana sahip bir villa girişimiz var. İki katlı villalarda zemin kat genelde aktif kullanılan mahaller olur. Yani salon, mutfak, ortak işte tuvaletler olsun. Üst katta ise genelde yatak odalar olur. Bizim villamızda da zemin katta girişte hemen sağda mutfak ve mutfağın karşısında kiler bizi karşılıyor. Devamında ise salon var. Salondan ve mutfak, mutfaktan terasa çıkabiliyorsun. Zemin katta bir tane de yatak odamız var. Ve onun da devamında bir adet e, tuvalet mevcut. Şimdi birinci kata çıktığımızda ise dört adet yatak odası, bir adet banyo ve bir, bir adet tuvalet mevcut. Yani toparlayacak olursak toplam villamız iki kat ve yüz seksen metrekare, beş yatak odası, mutfak, salon, iki tuvalet ve bir banyodan oluşuyor. Şimdi projemizin mimarisi hakkında genel bilgiler verdikten sonra temel imalatı ile maliyetimize başlayabiliriz. Temelimiz yüz on beş metrekare olduğundan yaklaşık yüz yirmi metrekare bir alana grobeton döktük on santimetre kalınlığında. Burada on iki metreküp beton kullandık ve bu betona otuz dört bin sekiz yüz T L ödedik. Sonra e, su yalıtımımızı yaptık. Temel altı ve temel çevresi ile birlikte e, yüz otuz dört metrekare e, membran kullandık. Ve malzeme artı işçilik yirmi beş bin dört yüz altmış T L ödedik. Membranımızın üstüne beş santimetre kalınlığında altı metreküp koruma betonu attık ve buna da on yedi bin dört yüz T L ödedik. Temelimizde on ikilik demirden olmak üzere e, toplam iki nokta iki ton demir kullandık ve demire nakliye dahil elli sekiz bin üç yüz T L ödedik. Temel betonumuzda ise kalınlığımız kırk santimetre olduğundan kırk yedi metreküp beton kullandık ve buna E, yüz otuz altı bin üç yüz T L ödedik. Ya işçiliğe gelecek olursak işçilik şöyle. Ya villamızın e, kabasını tek ekibe verdiğimizden e, aslında tüm kaba inşaat için anlaştığımız bir fiyat var. Ancak şu an hepsini söylemeyeceğim. Sadece yaptığımız imalatlara göre ilerlemesini kaydederek size bunun fiyatını vereceğim sadece. E, biz de e, temele e, kalıp, demir, beton dahil işçiliğine yetmiş bin T L ödedik. E, temelden sonra e, zemin katın kolonlarına başladık ve bu katın e, kolon ve döşemesini döktüğümüzde ikinci videoyu çekeceğim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.